İki ruh arasındaki bağlantı benzersizdir. Başka hiçbir şeye benzemez. Ama iki ruhun birbirine bağlı olup olmadığını nasıl anlarsın? Burada başka biriyle bağlantını merak ederken göz önünde bulundurman gereken işaretlerden bahsedeceğim. Bu işaretleri daha iyi anlayarak daha yüksek bir seviyede faaliyet gösterebilir ve ilişkinizi derinleştirebilirsiniz. Ama önce ruh bağlantısı nedir ona bakalım. Ruh bağlantısı bir enerji alışverişidir. İki kişi arasındaki enerjik bir bağdır. İki ruh birleştiğinde aralarında bir sevgi ve anlayış köprüsü kurarlar. Birbirlerine ileri geri pozitif enerji göndererek fiziksel ve duygusal bir bağ oluştururlar. Bu tür bir bağlantı genellikle iki kişi arasındaki telepatik iletişimi ve eş zamanlıkları içerir. Ve en iyi kısım bu tür bağlantılara sahip olmak yaşamına sevgi, neşe ve anlam getirerek zenginlik katabilir. Başka biriyle bağ kurarak yaşam gücünü ve mutluluğunu arttırabilir, dünya görüşünü genişletebilirsin. Ruh bağlantılarıyla birlikte genellikle büyülü hissettiren eş zamanlılıklar gelir. Bu enerji alışverişi başka türlü olmayacak şeylerin gerçekleşmesini sağlar. Bunu yaşarken genellikle açıklanamaz bir şekilde diğer kişiye doğru çekildiğini veya ona bağlandığını hissedersin. Ruh bağlantıları enerjik bağlantılardır ve çok güzeldir. Şimdi iki ruhun birbirine bağlı olduğunu gösteren işaretlere bir bakalım. Hayatına heyecan ve anlam katar. Diyelim ki bir bağ hissettiğin biriyle tanıştın. O kişi hayatının aşkı olmak zorunda bile değil. O sadece çok değer verdiğin veya bir şekilde hayran olduğun biri olabilir. Bu olursa bu kişiyle tanışmanın varlığına anında heyecan, tutku ve anlam katma şansı yüksektir. Basitçe söylemek gerekirse daha derin bir bağ hissettiğin biriyle tanışırsan hayatın muhtemelen eskisinden daha iyi olacaktır. Çünkü ruh bağlantısı başka biriyle daha önce hiç yaşamadığın bir şekilde etkileşime girmeni sağlar. Genellikle bu kişiye anlaşılmaz bir şekilde yakın hissedeceksin. Bu kişiye duygusal olarak bağlanmak veya fiziksel olarak dahil olmak istemesen bile bu olabilir. Bunu neden yaptığını bile bilmeden sadece onun hakkında düşünebilir ve ona tepki verebilirsin. Örneğin kendini birdenbire onun hakkında düşünürken bulursun. Başka bir şey yapıyor olabilirsin ama nedense bu kişiyi düşünmeden edemiyorsun ve düşüncelerinin o sırada yaptığın işle hiçbir ilgisi yok. Bu olduğunda ruh bağlantılarının bir işaretidir. Bir tür ruhsal manyetizmadır. Bu nedenle başkalarına karşı olumlu ve sevgi dolu düşüncelerin gücünü asla hafife alma. Birinden hoşlandığını hissediyorsan bu onun enerjisi tarafından etkilendiğinin bir işaretidir.
Senin dünyan ve onun dünyası bir şekilde iç içe geçmiş durumda. İki ruhun birbirine bağlı olduğuna dair başka bir işaret bilmek ister misin? Hayattaki yollarınız rastgele zamanlarda ve rastgele şekillerde kesişmeye devam ediyor. İki ruh birbiriyle rezonansa girdiğinde ileri geri enerji gönderirler. Bu olduğunda bilinçsizce birbirlerini etkileyebilirler. Yani belirli zamanlarda birbirlerinin duygularını hissederler. Hatta düşünceleriyle bağlantı kurabilir ve bilinçaltının yanı sıra daha yüksek bir seviyede hareket edebilirler. Bu, ilişkilerini arttırabilir veya derinleştirebilir. İki kişi birbirine bağlıysa yaşamları çeşitli şekillerde tekrar tekrar kesişebilir. Bu nedenle sorunu yanıtlamak için kendine onunla ne zaman ve nerede karşılaştığını sor. Daha yeni tanışmış olmanıza rağmen kendini ona yakın hissediyorsun. Bazen başka biriyle yeni tanışmış olmana rağmen güçlü bir bağ hissedebilirsin. Bu, iki ruh bağlandığında ve enerjileri ileri geri hareket ettiğinde olur. Genellikle pozitif enerji şeklindedir. Eğer durum buysa muhtemelen o kişiye fiziksel olarak çekim hissedeceksin. Sanki pozitif bir güç seni ona doğru çekiyormuş gibi. Başka birine ne kadar yakın hissedersen bağlantınız o kadar güçlü olacaktır. Bu şekilde bağlantınızın büyülü ve kaçınılmaz olduğunu hissediyorsan bu ruhlarınızın birbirine bağlı olduğunun bir işaretidir. Bunu şu şekilde düşün. İki kişi ruh düzeyinde birbirine bağlandığında enerjileri doğru yönde hareket ediyor ve onları bir araya getiriyor. Böylece doğal olarak birbirlerine doğru çekileceklerdir. Tanışma şekliniz tamamen tesadüfi görünmüyor. İkinizin tanışma şekli tamamen tesadüfi görünmüyor. Bu tam da onunla ruh bağının olabileceğinin bir işareti. Evren iki ruhun rastgele bir şekilde karşılaşmasına izin vermeyecektir. Yani nasıl tanıştığınızı düşündüğünde ve birbirinizle tanışmış gibi görünüyorsanız bu ruhlarınızın sizi birbirinize çekecek eş zamanlılıklar yarattığının bir işaretidir. Şunu unutma, evren hata yapmaz. Küçük gibi görünen şeyler bile genellikle kozmik düzeyde birbiriyle bağlantılıdır. Onun yanındayken bir bütünlük duygusu hissedersin. Ruhsal bağlantılar genellikle bütünlük açısından tanımlanır. İki kişi birbirine bağlandığında kendilerini iki ayrı varlık gibi hissetmezler. Aslında deneyim o kadar güçlü olabilir ki kişi onu tek bir kişi gibi hissetmek olarak tanımlayabilir. Sanki aralarında kendilerini bütün hissettiren görünmez bir bağ varmış gibi hissederler. Diğer kişinin varlığı olmadan hayatlarının tamamlanmadığını hissederler.
Her şey yeni bir anlam kazanıyor gibi görünüyor ve kendini motive olmuş hissediyorsun. Bu özel kişiyle tanıştıktan sonra açıklanamaz bir şekilde motive olmuş veya ilham almış hissediyor musun? Bu, ruh bağlantılarının insanları etkilemesinin başka bir yoludur. Onların hayatlarıyla ilgili bir şeyler yapmak istemelerini sağlar. İki kişi birbirine bağlandığında genellikle belirli yönlerden ilham alırlar. Aslında hayatlarıyla ilgili anlamlı şeyler yapmaya güçlü bir şekilde mecbur hissederler. Evren, insanları yaratıcı projeler ve hatta bir görev üstlenmeye teşvik eder ve iki kişi ruh düzeyinde birbirine bağlandığında bu daha kolay gerçekleşebilir. Bu, evrenden gelen bir çağrıdır. Seni belirli yollardan gitmeye teşvik eden bir şey. Bunun da ötesinde yol boyunca sana yardımcı olacak ruh seviyesinde bağlı olduğun bir yol arkadaşın var. İletişim zahmetsizdir ve derinlemesine anlaşıldığını hissedersin. Ruhsal bağlantılar genellikle derin bir anlayış içerir. Hatta birbirinizin aklını okuyabildiğinizi bile hissedebilirsiniz. Bunun nedeni birbirine bağlı iki kişinin ruhlarının daha derin bir seviyede, kelimelerin tarif edemeyeceği şekillerde iletişim kurduğunu hissetmesidir. Sanki tek bir kişiymiş gibi hissediyorlar ve bu nedenle birbirlerini çoğu insandan daha yüksek bir seviyede anlıyorlar. Böylece aralarındaki iletişim zahmetsizdir. Ancak bunu henüz hissetmediysen endişelenme. Genellikle zamanla olur ve insanların birbirleri hakkında bu kadar güçlü hissetmelerinin nedenlerinden biri de budur. Manevi düzeyde derin iletişim kurabilirsiniz. İki ruh arasındaki düzenli iletişim canlandırıcı olabilir. Ancak birbirinizle ruhsal olarak iletişim kurduğunuzda bu sadece konuşmaktan daha fazlası haline gelir. Manevi iletişim, fiziksel dünyayı aşan bir konuşma biçimidir. Çoğu zaman sana yaşamla ilgili önemli soruların yanıtlarını veren bir iletişim biçimidir. Aslında birbirinizle iletişim kurduğunuzda sizi birbirine bağlayan evrensel titreşimler doğal olarak ruhsal düzeyde iletişiminizi arttıracaktır. Bu, muhtemelen bir ruh düzeyinde bağlı olduğunuzun bir işaretidir. Birbirinizi daha önce tanıdığınız hissine kapılıyorsunuz. Bu yaşamda yeni tanışmış olmanıza rağmen birbirinizi daha önce tanıyormuş gibi hissediyorsunuz. Bu, ruh düzeyinde bağlı olabileceğinizin başka bir işaretidir. İki zihin senkronize olduğunda ve enerjiler birleştiğinde sanki bir kişi her ikisine de sahipmiş gibi olur. Bu nedenle birçok kişi birbirini daha önce tanıma hissini tarif eder. Aslında sanki birbirinizi sonsuza dek tanıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Sanki ruhlarınız birbirini uzun zamandır tanıyormuş gibi.
Bu kişi gerçek seni ortaya çıkarıyor. İki ruhun birbirine bağlı olduğunun bir başka işareti de birbirlerinin yanında olmaları ve rol yapmamalarıdır. Sanki kişiliklerinin gerçek yanları ortaya çıkıyor ve bunlar gerçek benliklere de dahil olmak üzere kendileri olma konusunda kendilerini daha rahat hissetmelerini sağlıyor. Bu kişi tüm duyguların, jestlerin ve kişiliğin dahil olmak üzere gerçek benliğini ortaya çıkarabilir. Eğer bu oluyorsa bu tüm enerjilerin sorunsuz ve doğal bir şekilde hareket ettiğinin bir işaretidir. Bağlı ruhların bir işaretidir. Onunla ilgili seni iyi hissettiren bir şey var. Daha önce hiç kimse seni böyle anlıyormuş gibi hissettirmemişti. Ayrıca onun yanındayken kendini sakin, rahat ve neredeyse dingin hissedersin. Eğer bu işaretlerin çoğunu yaşıyorsan biriyle ruh bağlantısına sahipsin demektir. Buradaki kaç işareti deneyimledin? Yorumlarda paylaşabilirsin.